Vay. Bugün hava ne kadar sıcak.
O çöpü bisikletle dışarı çıkar. Arabamın yanından.
Ah kızım, bunu neden bisikletime yaptın?
Bu bisiklet çöpünün arabamın yanına konulmasını kim emrediyor?
Ah kızım, sadece seni tanıyorum. Annem senin için çalıştı.
Ve bisiklete binen birini tanıyor muyum?
Evet, annem evinde bayan için çalıştı ve beni yardıma götürdü.
Bu kadar konuşma yeter. Sadece o bisikleti arabamdan uzak tut.
Gideceğim.
Günaydın. Ben Doktor Diego'nun asistanıyım. Ve özgeçmişini almaya geldim.
İşte özgeçmişim.
Ve sana da iyi şanslar diliyorum.
Benimkini zaten e-posta ile gönderdim. P D F olarak. Bence daha modern.
Tamam o zaman. Bana ofisine kadar eşlik etmek ister misin lütfen? Gidelim. Affedersiniz, Doktor Diego. İşte mülakat için adaylar.
Teşekkürler.
İşte onlardan birinin özgeçmişi, tamam mı? Diğerini e-posta ile iletti.
Teşekkürler.
Bana ihtiyacın olursa, resepsiyondayım.
Doğru.
Affedersin.
Tanıştığımıza memnun oldum Diego. Adınız ne?
Evet, Vanessa. Tanıştığımıza memnun oldum.
Diego, değil mi?
Sa.
Beni hatırladın mı? Bir Sara. Üniversitede.
Sara.
Üniversitede.
Ne kadar süre? Yalnız. Vay canına, kim bilebilirdi ki, mezun oldun.
Nasıl olmasın ki?
Evet, bu kadar çabuk olacağını düşünmemiştim.
Nasıl? Bana hileleri vermedin mi?
Bu doğru. Tekrar tekrar başarısız olduktan sonra. İşte. Tebrikler.
Çok mu değiştim?
Hala güzel. Yani buraya boş pozisyon için geldin, öyle mi?
Evet. Boşluk zaten benim, değil mi?
Bakmak. Senin durumunu düşünebilirim. Dir. Birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz, değil mi?
Aynı şirkette ortak olmak bizim için harika olurdu.
Bu doğru, o zaman. Sana o yeri vereceğim.
Oh, ama özgeçmişimi bile görmedin.
Sadece, aslında, Sarah'ın özgeçmişini e-posta ile görmüştüm. Ve biz de birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz. Yani bu onun işi. Ama özgeçmişim onunki kadar iyi.
Hayır, benimkinden daha iyi.
Pekala, burada bir yerim var. Temizlikte. Eğer yapabiliyorsan. Bu iş üzerinde çalış, senin.
Bu çok haksızlık. Ama ben bir işe ihtiyacım var, bu yüzden alacağım.
Yani, burada koridordan aşağı inebilirsiniz. Sonuna kadar, son kapıda bir kiler var. Ve orada kovadan bir rulo alıp başlayabilirsiniz. Teşekkürler. Sen, Sarah, seni ofisine götüreceğim.
Oh, ne kadar harika.
Burası senin oturma odan, Sarah.
Sevdim.
Belgeyi zaten e-postanıza gönderdim.
Tamam.
Bu belgeyi rapor etmeni istiyorum. Ve umursuyor, çünkü yönetim kuruluna gidiyor. Ve oldukça seçiciler. Bu yüzden dikkatli olun, hata yapmayın. İyi. Şimdi seni rahatlatacağım, aferin.
Tamam. Vay. Bu nedir? Aman tanrım. Nasıl başlayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir arkadaşımdan yardım istemem gerekecek. Oh, ama telefonumu dolapta bıraktım. Oh, hemen Messenger'dan birini aramama izin ver. Tanrı aşkına. Burada ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Ve sana ofisime gelme emrini kim verdi?
Bu benim işim, temizlemem gerekiyor.
Bu yüzden doğru temizler. Bu masanın parlamasını istiyorum.
Beni neden böyle küçük düşürüyorsun? Annemle birlikte evinin temizliğine yardım ettim.
Ve çalışanı hatırlayacağım. Çok yaşadım. Temizlik işinde bir iş bulduğuna hayran kaldım. Biliyordu. Bu arada, bu tipinize baktığımda, bu işi almamam bile gerekiyordu.
Bak, senin olduğun yerde olmam gerektiğini bilmeme izin ver. Senin kadar kapasitem var.
Burada olduğum o kadar çok şey var ki. Ve sen temizlikte. Şimdi konuşmayı kes. Ve git bana bir bardak su getir.
Ben temizlikçiyim, mutfaktan değilim.
Benimle yüzleşmek isteyeceksin, değil mi?
Bugün benim ilk günüm olduğu için herhangi bir karışıklık istemiyorum. Sana suyunu getireceğim.
Bu raporu nasıl hazırlayacağım? Vay. O suyu nereden aldın? Ne bir tat.
Filtreden aldım.
O suyu sakla.
Bunu neden yaptın Sarah?
Yenilemek için. Senin bu beceriksizliğin. Ve bu bardağı buradan al. Google'da bile bu raporun nasıl yapılacağına dair hiçbir şey bulamıyorum. Sonra sanırım cep telefonumu alıp bir arkadaşımı aramam gerekecek. Bu kadar.
Hiçbir şey bilmiyorsun dostum. Ama sen de yılı benim gibi hile yaparak geçirdin. Bu raporu düzgün bir şekilde yapmam gerekiyor, yoksa mahvoluyorum. Oh, ve burada patronumun kim olduğunu bilmiyorsun. Bu Diego. Hatırlamak. Sağ. Üniversitede bizi yapıştıran kedi yavrusu. Ah, dostum, telefonu kapatmak zorundayım, geliyor, öp.
Ciro. Bekliyorum, bu yüzden. Ve Sarah, buralarda işler nasıl gidiyor?
Geliyor, Diego.
Senden istediğim raporu hazırlayabildin mi?
Ben yapıyorum.
Nasıl sonuçlanacağını görmeme izin ver. Vay canına, Sarah. Bu iyi görünmüyor, hayır.
Hayır.
Tabii ki değil. Portekizce hatalarla dolu ve elektronik tabloların biçimlendirmesi tamamen yanlış.
Ah, ama bu sadece bir hata.
Hayır hayır. Bu senin işine değecek. Dikkat et, ha. Fransa. Sana güveniyorum.
O zaman içiniz rahat olsun. Bunu düzelteceğimi.
Sana güvenebilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
Tamam. Bekliyor olacağım, teslimatını bekleyeceğim.
Vay. Sanırım yontuldum. Bunu yapmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Flavio'yu arayacağım, bana yardım etmesi gereken kişi o. Flavio. Sarah burada. İş yerinde bir sorunum var. Yardımına ihtiyacım var. E-tablo oluşturamıyorum. Bana yardım edebilir misin? Ne? Zaman yok mu? Benim de zamanım yok. Hoşça kal. Başka birini arayacağım. Merhaba Marcia. Arkadaş. İhtiyacım var. E-tablo oluşturma. Üniversitenin o kısmına dikkat etmedim. Bana yardım edebilir misin? Gidiyor musun? Aman. Buraya döneceğim, bu yüzden. Hoşça kal. Bir şey biliyor musun? Yine de yapacağım ve ona göndereceğim. Zaten. Devir. Diego. Hatta senin için yazdırdım. Görev tamamlandı.
Buraya bir göz atacağım Sarah. Teşekkürler. Aman tanrım.
Bu neydi?
Sarah, bu saçmalık.
Nasıl yani?
Portekizce hatalarla dolu. E-tablo doğru biçimlendirmede bile değil. Mezun olduğuna emin misin Sarah? Bu bir amatörün hatasıdır.
Ama Diego, bana verdiğin zamana bak.
Bir profesyonele bunu yapması için yeterince zaman verdim. Şimdi ne yapmalı?
Dir. Sözümü kestiğim için özür dilerim Bay Diego, ancak elektronik tablo ile ilgili bir sorun yaşadığınızı gördüm ve bunu sizin için yapabilirim. Bu benim uzmanlık alanım.
Lütfen, Vanessa, kurtar beni.
Bırakabilirsin. Şimdi zirvede kalacak mısın?
Onu görmem gerek. Aksi takdirde üstüme düşecekler.
Bak, şansın vardı ve kaybettin. Öyle. Dikkatimi dağıtmıyor. Sana neler yapabileceğimi göstereceğim.
Yetenekli, bisiklete binmek.
Bak, ben bu işi on beş dakikada yaparım. Bir saattir yapmadıklarınız. Eminim dereceni almışsın.
Diego beni tanıyor. Ve eminim ki bu pozisyonda kalacağım.
Neden konuşmayı bırakıp bana biraz su getirmiyorsun? Seni kim düşünüyor, ha? Sana kim olduğumu göstereceğim. Ama şimdi, git suyumu al. Bakmak. Ben de senin yaptığın gibi yapabilirim ve o suyu yüzüne atama. Sana kibar olduğumu göstereceğim.
Kibar hiçbir şey. Zemini temizlemek için doğdun.
Beni istikrarsızlaştırmaya çalışıyorsun ama başaramayacaksın.
Bu elektronik tabloyu düzgün yapmayacaksın. Eminim.
Görmek.
Ben başaramadım, sen de başaramayacaksın.
Bitmiş.
Zaten.
Bu kolay bir iş. Sen başaramadın ama ben hızlı yaptım. Şimdi çıktısını alıp Bay Diego'ya vereceğim. İşte Bay Diego. on beş dakikada yaptım, düzelttim ve biçimlendirdim.
Buraya bir göz atacağım. Vay canına, bayıldım, Vanessa. Bu mükemmel. Vay canına, biçimlendirme. Dikkat. Her şeyiyle. Vay canına, Portekizliler kusursuz. Hiç bu kadar düzenli bir elektronik tablo görmemiştim. Vanessa, bu iş senindi.
Gerçekten mi, Bay Diego?
Bu çok ciddi.
Ne demek istiyorsun Diego? Peki ya ben?
Fransa. Sana güvenilir bir görev verdim. Kirli yaptın. Bu noktanın senin olmasına imkan yok.
Peki ya arkadaşlığımız?
Üniversite günlerimdeydi, burada çalışıyorum, burada ciddi bir iş. Ve beri. Vanessa artık temizlik işinde olmayacak. İsterseniz bir yuva boşaltın.
Tamam doğru. Bu işe ihtiyacım var. Bu çok iyi. Bugünlerde iş bulmak çok zor.
Ve sen Vanessa. Tebrikler. Bir kez daha. Ve oturma odanıza gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Efendim. Bugün Rab'den bana yardım etmesini istedim. Adını çağırdım Lordum. Ve beni duydun. Çok teşekkür ederim Tanrım. Bu başarı için.